Herkese merhabalar. Deha dizisinde Devran giderek babasına mı benziyor? Biliyorsunuz arkadaşlar, Deha dizisi başladığı günden beri adeta bizleri ekranları kilitlemeyi başardı. Tabii ki de Devran da giderek babasına benzemeye benzediğini görüyoruz önümüzdeki bölümlerde. Biliyorsunuz Devran e, karakteri İmre ile ayrıldılar. İmre yurt dışına gitmek zorunda kaldı ve Devran da e, vazgeçti gitmekten. Daha sonra ise e, de, Esme defteri kapandı. Yani Deha dizisinde artık arkadaşlar Esme karakterinin geri dönmesi şu anlık düşünülmüyor. Önümüzdeki bölümlerde Devran ile İmre aşkı bizlerin karşısına gelecek ve bu böyle giderse dediğim gibi Devran babasına benzemeye devam ediyor. Önümüzdeki bölümlerde bakalım babası kadar acımasız olmayı başarabilecek mi? Çünkü babası hiç kimseye acımıyor arkadaşlar. İyilere, kötülere, e, yoksullara, herkese yapıştırıyor. Dediğim gibi önümüzdeki bölümlerde büyük bir ihtimalle de Devran babasına bu yönden benzemez ama kötülere karşı bayağı bir acımasız olacak gibi görünüyor. Detaylar geldikçe de paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.